Ne?
Yapıştırmışım ya.
Ha evet.
Ki ben de keşke fotoğraf çektireyim.
Şu fotoğrafların haline bak işte. Evet Metin amca evet. <laughs> Duyuyor musun beni? <laughs> Evet Rukiye teyzeciğim. Evet. Merve'nin yatağına bak. Şimdi dağınıklığına bak. <laughs> Yok şaka yapıyorum, evet düzgün. Hı-hı.
Ne düzgün lan, düzgün görmesek bizi kandıracak.
Hadi hadi. Yatağa bak evet. Perdelere bak işte.
Daha bak sıcak.
Rukiye teyzemin yolladığı perdeler bunlar. Evet Türkiye size diyorum, size sesleniyorum. Bu Rukiye teyzemin tenceresi. <laughs> Bu oluyor. Evet.
Çatalları, kaşıkları.
Çekmeyin lan.
Evet çatalları, kaşıklara bak, dolabımızı açalım Merveciğim.
Alemlerle birlikte.
İşte bak bak. Öyle.
Buzdolabını aç.
Dolabımızdan ne ararsan var. <laughs> Bak işte. <laughs> Kaçın lan. <laughs> Evet.
Bunların hepsi aç ya.
Açız tabii oğlum ya. Bu evet. Bakıyoruz dolabımıza.
Hiçbir şey eksik değil. Mübarek her şeyde var. Oh.
Merve tavuk almış. Oo. <laughs>
Türkiye teyzem salça göndermiş.
Evet Rukiye teyzemin salçaları dolapta böyle duruyor. Evet çamaşırlara bak, rezillik işte. İşte rezillik. <laughs> Evet kardeşim ben de çek lan.
Her şey, suyumuzu da göster. Şişede su içiyoruz maalesef.
Evet gazlı su. <laughs>
Gazlı su içiyoruz. <laughs>
İşte.
Burası benim yatağım.
Hangisi şu mu?
Evet.
Merve daha doyamadı.
Kardeşim gel. İşte kanka.
Daha doyamayan Merve. Dördüncü tabak.
Mercimek çorbası çok severim.
Poz ver kız azıcık. <laughs> İşte nasıl satayım ha bak.
Yani suyumuzu göster.
Suyu buradan içiyoruz. Buradan şu küçücük bir şeyden.
Gazlı gazlı şu suya bak gazlı. <laughs> Babacım seni çok seviyorum. Anneciğim, anneanneciğim, dedeciğim. <laughs>
Bütün sülalende sen kısa kes.
Bütün sülalemi de seviyorum. <laughs>
Sen de bir şeyler söyle son kez.
Merve tıkınmaktan fırsat bulamıyorum.
Dur da ağzındakileri yutsun.
Evet, biliyorsun. Hepinizi çok özledim, çok da seviyorum.
Evet.
Bu kadarcık mı ya?
Evet.
Bu bütün sülalesini saydı bir sen.
Gel lan tuvaleti çekelim. Evet burası koridor oluyor.
Skandalın başlıyor.
Burası koridor oluyor.
Birinci var.
Evet Tufan. Oo selam hello. İşte bak kardeşimiz çek lan beni. <laughs> Evet gel abi gel. Bak işte gördün mü? Zenci. <laughs> Çek lan tuvaletleri.
Bakınız tuvaletlerde kilit yok.
Su yok.
Altımıza yapamıyoruz.
Tuvalette tuvalet.
Bakın. Bakın. Sıçıyoruz götümüze külçe külçe kalıyor.
<laughs> Tufan gel.
Neredesin?
Gel la gel. Sen gezdir beni gezdir ben. Gel.
Ben seni gezdireyim tamam.
Gel evet. Burası mutfak oluyor. Ay bu kimin bulaşıkları? Şuna bak.
Bizim.
Burası
<laughs>
Evet, görüyorsunuz.
Berbat bir durumda mutfağımız.
Gel lan buraya da çek. Şey, YouTube'a veriyorum.
Ya çekme. Ya çekme lan.
<laughs>
Bulaşık yıkayacağız.
Beni Teoman yaptırmayın.
Evet, Merve bulaşık yıkıyor. Evet, hayret bir şey. Ne oluyor? Merve sen bulaşık mı yıkayacaksın?
Yıkayacağım beraber.
Al canım, biz bulaşık yıkayacağız.
Üç.
Dur.
Yıkayacağız, kepçeyi götür. Lifle. İşte. Anneciğim bak böyle bunların hepsi bizim değil. Biz hep temiziz, titiziz. Hep yapıyoruz.
Yalan.
<laughs> Yapıyoruz böyle, temizliyoruz her yeri.
Şu gördüğünüz yanmış patateslerin hepsi bizim oluyor. Hepsini sana yayla kızarttık.
Sana yağ.
He.
Su çok sıcak oluyor, evet.
Ha, sularımız sıcak.
Hı hı.
Problem yaşamıyoruz.
Evet.
Ama tek bir sorun var. Banyo yaparken pişiyoruz.
Vay be.
Çünkü soğuk yok.
Ben evde anneannem gibi, dedem gibi hiç bulaşık yıkatmazdı. Annem de öyle ya.
Yakın plan alalım.
Çaktırma, yağcılık yapıyor.
Türkiye'yi çok özledik.
Evet, bak bu benim bardağım, ayıcıklı. Merve yıkar. Aferin.
Tam yiyeceksiniz. Boşver.
Merve Hataylı oluyor, benim yakın arkadaşım. Evet, annesi babası görün. <laughs> Merve sen de bir şey yok.
Ama hiç merak etmeyin.
Bizi merak etmeyin, biz vallahi çok iyiyiz. Ya bir tane Osman abi var.
Ah! Su tabana sıçradı burada ya.
<laughs> Bir tane Osman abi var. Ay bir göreceksin. Çok komik ya.
Size buradan selamlar.
Evet.
Bitirelim artık. Görsün her yeri.
Şu rezilliği görüyorsunuz.
Evet, finish.